Herkese merhaba. Kotex ve Migros işbirliğiyle hazırladığım Meditasyon ve Rahat Gece Uykusu video serimizin 4. ve son videosuyla karşınızdayım. İlk 3 videomuzda uykunun önemini, bedenimiz için faydasını, uykuya dalmayı kolaylaştıracak ritüelleri konuştuk. 4. ve son videoda ise nefesi ve meditasyonu konuşacağız. Çünkü derin nefesler ve meditasyon uykuya dalmamızı kolaylaştıran, bizi uykuya hazırlayan en önemli yardımcılardan ve dostlardan. İnsanların bütünsel olarak iyi hissetmelerinin en temeli, temel yaşamsal ihtiyacımız ve en büyük enerji kaynağımız olan nefes. İşte o yüzden bu videoda sizlere derin ve besleyici nefeslerle zihnimizi nasıl rahatlatırız, derin ve besleyici uyku nefesleriyle uykuya dalmayı nasıl kolaylaştırırız, rahat bir gece uykusuna nasıl geçerizin yollarını paylaşacağım. Ama öncelikle rahat bir gece uykusu için özellikle hanımların özel zamanlarında güçlü ve sağlam bir yol arkadaşına ihtiyaçları var. Türkiye'nin en uzun ve en geniş gece pedi olan Kotex Gece Pedi kadınların bu özel zamanlarında onlara sağlam bir yol arkadaşı oluyor. Kaliteli gece uykumuzun sırlarından bir tanesi gece boyunca kendimizi güvende hissetmekti. O yüzden Kotex Gece ile uykum bölünmesin diyoruz ve kaliteli bir gece uykusu için dostumuzu yanımıza alıyoruz. Peki ne yapabiliriz bundan sonrasında? Nefesleri kullanarak uykuya dalmamızı kolaylaştırabiliriz. Derin ve besleyici rahat bir gece uykusu uyuyabiliriz. Şimdi dedik ya, dalmayı kolaylaştıracağız. Yani nefes alacağız, nefes vereceğiz. Çünkü nefes bizim için uykudan önceki en önemli enerji kaynağımız ve doğru nefes alışkanlığı bizim için çok önemli. Nefes alışkanlıklarımızın nasıl olduğunu anlamamız için basit bir testim var. Beraberce şimdi bu nefes testini yapalım. Bir elimizi karnımızın üzerine koyalım. Bir elimizi de göğsümüzün üzerine koyalım ve beraberce derin bir nefes alalım. Derin. Ve bunu verelim. Ağzımızdan verebiliriz üfleyerek. Yine derin bir nefes alalım. Boynunu herhangi bir yerine kasma. Sadece bedeninden, alman gereken yerlerden al. Ve ver. Şimdi son nefesini alırken dikkat et bakalım. Karnındaki elin mi oynuyor, göğsündeki elin mi oynuyor? Hangi elin hareket halinde? Evet. Bu basit nefeste. Hangi elin oynuyor? Şimdi büyük olasılıkla sen diyeceksin ki karnım oynuyor. Bu çok doğru olmuyor maalesef. Çünkü çoğu insan karın nefesinin doğru nefes olduğunu bilse de yanlış nefes alışkanlığı olduğu için %95 hepiniz göğüs nefesi alıyorsunuz. Yani genel olarak şunu göreceğiz. Şimdi ben bunu gündelik hayatıma adapte etsem ve size şöyle nefes alan birisi nasıl geliyor?
Bu kişi nasıl bir kişi? Bu kişi bize göre tehlikede. Bu kişi bize göre çok sinirli. Bu kişi bize göre çok kaygılı. Çünkü biz gerçekten tehlikede olduğumuz zamanlarda kısa ve sık göğüs nefesi alırız. İki tane stres hormonu salgılıyorsun. Yani sen beynine sürekli olarak ve bedenine diyorsun ki tehlikedeyim, asla güvende değilim. Böyle bir kişinin kaliteli bir uyku uyuması mümkün değil zaten. O yüzden temel olarak yaptığımız şey yanlış nefes alışkanlığımızı düzeltmek. Bunu yapmanın pek çok farklı yolu var. Sırt üstü yatabilirsin. Sırt üstü yattığın zaman diyafram nefesini, yani karın nefesini çok daha iyi hissedeceksin. Bak doğaya, hayvanlara ya da böyle sırt üstü yatmış bir bebeğe bak. Ne kadar eforsuz, ne kadar çabasız, ne kadar doğal, besleyici bir karın nefesi alıyor, değil mi? Ve bu ne demek? Evrenle birim, güven içindeyim demek aslında. Ne yapabilirsin? İki elini karnın üzerine koyabilirsin ve bütün dikkatini buraya vererek sadece elini altına, iki elini şişirmeye çaba harcayabilirsin. Bunu yaparken karnını dışarı çıkartmanı istemiyorum. Bunu yaparken nefesini karnına alman gerekiyor. Bunu yaptıkça önce biraz belki az alacaksın, belki nefes alamadığını fark edeceksin. Çok sık ve hızlı nefes almıyorsun asla. Böyle <sighs> bu senin başının dönmesine yol açar ve bu bizim istediğimiz dinginleştirici, sakinleştirici bir nefes değil. Tam tersine burnumuzdan ya da ağzımızdan ama çok yavaş, çok derin, çok çabasız, eforsuz, zorlamadan alabileceğimiz nefesler. Yani şöyle şişirdim ve ağzımdan yine verdim. Bunu burnundan da yapabilirsin tabii. Sen nefesi derin alabilmek için yaptım. Gözlerini kapatırsan kendini, bedenini daha iyi hissedebilirsin. Şişirdim ve verdim. Böyle kendine her gün düzenli olarak karnını hissedeceğin, alışkanlık getirecek şekilde nefes egzersizini yapmanı öneriyorum. Zaten göreceksin aslında bir ya da iki denemende olması gereken doğal nefes, doğal pozisyonuna gelecektir. Karın nefesine geldikten sonra artık besleyici uyku nefeslerini beraberce yapabiliriz. Bunlardan iki tane nefes metodu var. Bir tanesi vızıldayan arı nefesi ki bu benim aromaterapi seanslarımda en uyku sorunu olan, en alert, insomniye yakın vakalarda bile kullandığım muazzam rahatlatıcı bir nefes egzersizi. Vızıldayan arı nefes egzersizi. Diğeri de dönüşümlü yaptığımız, saydığımız kare nefes tekniği dediğimiz mindfulness'da kullanılan bir teknik. Vızıldayan arı nefesi aslında çok basit. Derin bir nefes alacaksın ve ağzından, dudaklarından bu diye çıkaracaksın. Şöyle. Gözlerini kapatabilirsin bunun için. Derin nefes alıyorum.
Hiç zorlamadan nefesi burnumda titretmeye çalışıyorum. Sesim o yüzden arkadan değil, burnumdan dolayı yaparak buranın gıdıklanmasını hisset. Bu nazal boşlukta yaptığımız bu vızıldama titreşimi, burada bir vibrasyon yaratıyoruz çünkü sesimizle beraber. Bu bölgede beynimizin biliyorsunuz iki tane uyku dalgası var. Biri teta, birisi delta. Bu iki dalgayı aktive eden sesler. O yüzden neydi? Tekrar söyleyelim. Derin bir nefes alıyoruz. Ve burnumuzdan sonrasında derin bir nefes alabilirsin. Ama bunu yaparken karnını itmiyorsun, sesini diye force etmiyorsun. Nefesinin yettiği yere kadar nefesin biterken sesinin azalmasına izin veriyorsun. Bu vızıldayan arı nefesiydi. Uykuya dalmamızı çok kolaylaştırır. Gerçekten gördüğünüz gibi beni de biraz böyle şey yaptı. <laughs> Hemen uykumu getirdim. Onun dışındaki bir nefes egzersizi de kare nefes dediğimiz. Yine bu stresli olduğunuz zamanlarda, sinirsel olarak patlamaya hazır hissettiğiniz zamanlarda da kullanabileceğiniz bir metot. Buradaki teknik sistem bellidir. Belli bir adette sayarak nefesimizi alacağız. Aynı adette nefesimizi tutacağız ve aynı adette nefesimizi vereceğiz. Diyelim ki 7 ile başladık. Çok derin nefesleri. Biraz önce anlattığım gibi. Bu arada bu nefesleri alırken lütfen omuzlarınızın gergin olmamasına, boynunuzun gevşek olmasına dikkat ediniz. Yapalım beraber. 7 al, 7 tut, 7 veri. Tam 7 kere yaparak bir kare döngüyü, nefes döngüsünü tamamlamış oluyoruz. Derin ve besleyici, rahatlatıcı nefeslerimizi aldıktan sonra 3 dakikalık mini bir uykudan önce dişil enerjiye bağlanma meditasyonuna hazırız. Bunun için ne yapacağız? Yatak odamızda ışıklar kısık bir şekilde yatağımızın kenarında ya bağdaş kurabilirsiniz ya ayaklarınızı yere basacak şekilde oturabilirsiniz. Ve derin nefeslerle yer küreye, Gaia'ya, dişil enerjiye bağlanacağız. Nasıl yapacağız? Kök çakramızdan, ki yeryüzüne en yakın bölgemiz, genital bölgemizle anüsümüzün arasında yer alan boşluk kısım kök çakramız. Buradan altın bir ışığın yer kürenin merkezine, dünya ananın merkezine, o magma tabakası dediğimiz çekirdeğe doğru altın ışığı indireceğiz hayalimizde. O altın ışığı hayalimizde yer kürenin merkezine indirdikten sonra yer kürenin çekirdeğine varır varmaz Oraya saplayacağız o altın ışığı ve aynı bir ağacın ya da bir çiçeğin nasıl yeryüzüne toprağa köklenirse köklerimizi yaydığımızı hayal edeceğiz. Ve yeryüzüne, dişil enerjiye, Gaia'ya kökleneceğiz. Köklerimizi öyle bir saracağız ki aynı bir sarmaşık gibi yerkürenin çekirdeğinde o köklerimiz yerleşecek. Yerkürenin merkezine dişil enerjiye iyice köklendikten, bağlandıktan ve bağlantımızı köklendirdikten sonra oradan altın ışıktan bağlandığımız yerden yukarıya doğru derin nefesi önce kök çakramızdan ve rahim bölgemizin bütün uterusumuzun ışıkla kaplandığını hayal ederek yukarıya kalbimize, bedenimizin ortasından kalbimize doğru nefes alacağız. Bunu yaparken beraber yapacağız. Ben size şimdi tekniğini göstermiş oldum. İsterseniz beraberce gözlerimizi kapatarak bu çalışmayı beraberce yapabiliriz. Gözlerimi kapatıyorum. Kök çakramdan yer kürenin merkezine altın bir ışığın indiğini hayal ediyorum. O altın ışık toprağın içinden, yer kürenin katmanları arasından dünyanın merkezine, dünyanın çekirdeğine doğru insin. Derin nefesler ver burada. Bedeninde herhangi bir gerginlik varsa ona dikkat et. Hızlı bir şekilde tara omzunu, sırtını, karnını, oturma kemiklerin gergin olmasın. Ve dünyanın çekirdeğine bu altın ışığın vardığını hissettiğinde bu çekirdeğe sapla altın ışığı ve köklerini hızlı bir şekilde çekirdeğe kenetle. Köklen iyice, güçlen, köklerin sarılsın, kenetlensin. Şimdi burnundan derin ve büyük ve besleyici bir karın nefesi bütün vücudunu doldurarak yer küreden bu altın ışıkla bedenimize yukarıya, önce rahmimize, kök çakramızdan, daha sonra kalbimize doğru çektiğimizi hayal edelim. Ve nefesi verirken kalbimizden çevremize yayıldığını hayal edelim bu altın ışığın. Yine derin bir nefesi Gaia'dan, dişil enerjiden, toprak anadan bedenimize, kendi dişil enerji merkezimize ve kalbimize çekelim ve çevremize yayalım. Toprak ananın rahminden kendi rahmimize altın ışığı çekelim. Kalbimize ve çevremize yayalım. Gaia'dan altın ışığı, besleyici, bolluğu, bereketi, bir annenin saf sevgisini, şefkatini, o enerjiyi bedenimize, kök çakramızdan çekelim.
Kalbimize kadar çektik ve çevremize yayalım. Birkaç nefes daha yapacağız. İyice gevşediğinden emin ol. Kök çakraya bağlantını ve yeryüzüne bağlantını hisset. Altın ışığı. İlk seferde zorlanabilirsin. Yer küreye bağlantı genel olarak dişil enerjiyle bağlantıyı ve o sorunları gösterir. Dişil enerji demek bizim üreme organlarımız, yumurtalıklarımız, menstrüasyon döngümüz, onun sağlıklı olması, cinsel isteğimiz, kendi kadınlığımızla ilgili hislerimiz ve o enerjiyi, dişil enerjiyi sembolize eder. Yer küreye bağlı olarak yaptığım bu çalışmalar hem aynı zamanda fiziksel boyutta menstrüasyon döngünde ve farklı şeylerde enerji dengelemesine faydalı olacağı için aynı zamanda menstrüasyon döngünün de dengelenmesine faydalı olur. Derin uykuna geçmeni sağlar. Bedenin şu anda teta boyutuna doğru geçiyor çünkü. Derin nefesleri yine altın ışıktan, kök çakrandan bedenine çek, kalbine ve çevrene yay. Birkaç nefes daha derin nefesi al. Gözlerin kapalı, omuzların gevşek, yüzün gevşek, oturma kemiklerin gevşek, vücudun tamamen gevşek. Sadece kök çakranla dünyanın merkezi arasında bağlı olan altın ışığın var. Derin nefesi oradan bedenine çek. Rahmine doldur ve sonra yukarıya kadar al ve çevrene yay. Bu nefesi, bu meditasyonu ihtiyacın olduğu kadar uzatabilirsin. Derin nefesleri yer küreden, dişil enerjiden alabilirsin. Ve çevrene, kalbinden yoğunlaştırdığın bu nefesi çevrene yayabilirsin. Ya da yavaşça bedenine geri gelip bağlantıyı koparmak zorunda değilsin, hayali bağlantını. Ellerini, kollarını ve gözlerini açabilirsin. Şimdi artık dingin bir uykuya, pasif faza, dişil enerjiyle bir olmaya, yani uykuya, yani rahat bir gece uykusuna hazırsın. Umarım videolarımı beğendin. 4 videoluk bir video dizisinin sonuna geldik. Kotex ve Migros işbirliğiyle meditasyon ve rahat bir gece uykusu için önerileri videosu serisinin son videosuydu bu. Umarım sana faydalı olmuştur. Rahat bir gece uykusu ile ilgili daha fazla video istersen bir sürpriz video ile daha karşında olacağım. O yüzden takipte kal.